Bu hadise bu Safvan İbni Ümeyye ile alakalı onun yaşamış olduğu bir hadiseyi Enes radıyallahu anh anlatıyor bizlere. Ma suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alel İslami şeyin illa a'dahu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ne istenirse İslam için Efendimiz verir idi. Yani bir şey istendi, verir idi. Yani Efendimizin bir cimriliği falan yok idi. Cömertliği dillere destan idi. İşte bu hadisede de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o muhteşem cömertliğini görmüş oluyoruz. Şimdi Efendimiz'den İslam adına ne istenirse verirdi, vermiştir dedikten sonra Enes bin Malik şu hadiseyi anlatıyor. Ve lekad ca'uhu raculun, bir adam geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, fe'adahu ganemen beyne cebeleyn. Efendimiz ona böyle koyunlar verdi. Ama bu ganimet mallarından ne kadar biliyor musun? İki dağ arasında böyle o yamaçta yayılmış böyle gözün alabildiğine dopdolu olan koyunları verdi. Tabii bir ganimet malları çok fazla Huneyn Savaşı'nda elde edilmiş idi. Böyle büyük bir ganimet idi. Ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aha bunlar senindir dedi. Bir de baktı ki bir tarafta bir dağ var, orada bir dağ var. Arası olduğu gibi koyun dolu. Yani gözü alabildiğine, yani dile kolay bunu ifade etmek de, yani onu verebilmek, o cömertlik muhteşem bir şey. Bunlar senindir dedi. Şaşırdı kaldı, donup kaldı, ne diyeceğini bilemedi. Feraca'a ila kavmihi, o kavmine döndü, kendi milletine döndü. Fekal, ona dedi ki ya kavmi eslimu, ey kavmim Müslüman olun, Müslüman olun dedi. Hatta öyle ki fe inne Muhammeden yu'di, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir veriyor, öyle bir infakta, öyle bir cömertlikte bulunuyor ki adâe men lâ yahşel fakre, fakirlikten korkmayan bir adamın vermesi gibi veriliyor. Koşun Müslüman olun dedi. Tabii kavmi de Müslüman oldu o insanlar da. Koştular, onlar da Müslüman oldular. Fakat Enes bin Malik'in burada altını not olarak düşmüş olduğu bir ifade var ki, o insanların, yani bir kısım insanlar bu dünyalıktan dolayı, Efendimiz böyle cömert ya, bu dünyalıktan elde edelim diye onlar bu dünyalık için Müslüman oldular. Yani mal için, mülk için, ganimet için, bunun için Müslüman oldular. Fakat fema yelbetu illa yesiren, fakat fazla bir zaman geçmeden, çok bir zaman geçtikten sonra hatta yekunel İslamu, onlar öyle bir Müslüman oldular ki, İslam'ı öyle bir benimsediler ki ahabbe ileyhi mine dünya ve ma aleyha, bu sefer dünyada, dünyanın içindekiler de yani İslam karşısında bir değer ifade etmez oldu. İslam dünyadan da dünyanın içindekilerden de mal mülk zenginlikten de daha kıymetli geldi onlara. İlk başta mal için mülk için Müslüman oldular. Fakat İslam'ın tadını alınca, o Kur'an'ın ayetlerinin o tadını alınca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek ahlakının tadını alınca öyle bir imana sahip oldular ki artık dünyada, Dünyanın içindekiler de, malda, mülkte, zenginlik de artık onların gözünde pek bir değer ifade etmez oldu. İslam en yüce oldu onlar için. Elhamdülillah.